Kapat şunu ya.
Hadi kalk sen de çocuğu okula bırak.
Bugün de sen bırak.
İşe gidiyorum ben kızım. Okula gidersem geç kalırım.
Ne işi bu ya? Ya ben nereden bileceğim senin işe gittiğini? Adı yok, sanı yok. Gecenin bir saatinde çıkıyorsun. Sabah erkenden geliyorsun.
Allah Allah kızım, deli miyim? Niye bu saatte çıkayım evden o zaman?
Bilmiyorum Mustafa, yapmadığın şey değil. İşe gidiyorum deyip akşamı sahillerde ettiğin günler.
Eğer karım arkamda dağ gibi dursaydı iflasın eşiğine geldiğimi ondan saklamazdım. Gezmezdim sahillerde.
Daha ne kadar arkanda duracağım ben senin ya? Senin için ailemi karşıma aldım. Canımı dişime takıp gece gündüz çalıştım. İşlerim bozulduğunda annen isyan ederken ben yanındaydım. Şimdi de ben varım Mustafa. Kredi kartlarım ağzına kadar doldu. Kredi borçlarına girdim. Şimdi gelmiş burada.
İşte tek yaptığın şey bu. Yaptıklarını yüzüme vurmak, aşağılamak.
Ben ne zaman seni aşağıladım Mustafa?
Evlendiğimizden beri sen mimar arkadaşlarına gününü gün ederken ben it gibi çalışıyordum. Ben ekmek getiriyordum eve. Ama sen bir kere bile yakın çevrene sokmadın beni. Hep utandın benden. Çünkü ben senin aşık olduğun adam değildim. Ben nakliyeci Mustafa'ydım.
Mustafa nasıl bunları söylersin ya?
Ne oldu? İşine gelmedi değil mi bunları benden duymak? Ama sen yaşattın, ben yaşadım kızım. Yanında durdum dediğin şeylere bir bak ya. Hep para. Hep para. Sen karım olarak hiç benim yanımda durmadın ki.
Ne saçmalıyorsun Mustafa?
Senin aşkınla, sevgin de sağa sola gösterişmiş. Ben onu anladım. Sen benimle değil parayla mutluymuşsun.
Yazıklar olsun. Nefret ediyorum senden.
Nefret ediyorsun benden. Öyle mi? Ne oldu bize Derya? Bize ne oldu? Birbirine güvenen, aşkından geberen bize ne oldu söyle bana.
Büyüdük.
Büyüdük. Büyüdük. Sevgimiz de azaldı öyle mi? Kalbimiz de küçüldü. İçini dolduracak bir sevgimiz kalmadı öyle mi?
Hayallerimizde.
O hayalleri kurduran Mustafa'ya lanet olsun.
Al kızım. Salam yer misin?
Aslanım.
Günaydın.
Günaydın.
Hayırdır sabah sabah çekmişsin takımları. Bir yerde müdür falan mı oldu?
Evet, müdür oldum. Genel müdür. Çalışıyorum ben, işe başladım.
Ne işi?
Bana uygun bir pozisyon verdiler, sen kaçırdın onu ya.
İyi alırız pastamızı geliriz hayırlı olsun.
Tabii açılışa bekleriz.
Somer Bey, anneniz aşağıdaki depoyu boşaltmamı istemiş ama çıkan eşyaları nereye koyacağım?
Ne yapacakmış ki depoyu?
Misafiri gelecekmiş.
Ne misafiri ya, orada misafir mi ağırlanır?
Bilemiyorum.
İyi tamam ben konuşurum onunla.
Peki.
İhale Kartal'a geçti Somer. Firmayı kaybettik.
Çok kötü oldu ya.
Baba, Somer tecrübeleriyle halleder ya. Sen canını sıkma.
Mustafa.
Hadi oğlum. Görüşürüz.
Somer. Rica ediyorum topla kendini. Topla kendini ve şu işinin başına geç ne olur. Ya piyasada hiç itibarımız kalmadı oğlum. Neredeyse bütün müşterileri kaybettik. Batacağız böyle giderse.
Tamam baba toparlayacağım kendimi. Hele bir annem hastaneden çıksın. Dört elle sarılacağım zaten işe.
Bu Türkan meselesi seni iyice dağıttı.
Evet baba haklısın. Uzatmayalım lütfen olur mu?
Ben dün akşam emniyete gittim. Polise yeni bilgileri anlattım. Şu Müjgan Hanım'ın duyduğu telefon konuşmasını falan.
Neden yaptın ki bunu?
Yaptım Somer. Yaptım çünkü senin bu işin peşini bırakıp işlerinin başına geçmeni istiyorum.
Baba ben bir şeyler bulmak üzereyim. Çok yakınım. Lütfen bana engel olma. Sadık babayla da gidip konuşacağım.
Sadık'la ne ilgisi var bunun?
Müjgan Hanım'ın evine gitmiş o gün Defne'yi görmeye. Bir bilgisi var mı yok mu onu soracağım.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.